Merhaba. Bugün sizlerle birlikte şöyle yeni aldığım defteri tanıştırmak istiyorum sizler. Sosyalimo akıllı defter. Şöyle gösterdim, kitabın içi çok güzel, cevap anahtarları var <laughs> ama bakmayalım lütfen. Kopyacı oluruz. Şöyle içinde testler var, şeyler var falan filan. Çok güzel. Ve yarın şu Ben Korkmam diye bir kitap var arkadaşlar. Ondan Soru Bankası. Soru Bankası ile bu defterime not geçireceğim. Haydi bakalım, çok heyecanlıyım. Ee, bu kadardı bu video. otuz yedi dakika şu an. otuz iki saniye. Ay kırk oldu. Şimdi bir dakika şunu suluğumu açayım. Allah, çok kötü ses çıktı. Şöyle yerimi göstermek istiyorum. Burada notlarım var böyle. Adı yazıyor. Şöyle. Bunu kapatıyorum. Burada okuyacaktık bir şey. İşte ondan sonra bana neydi? Ee, unuttum. Heh. Yarın da video çekeceğim. Ee, ve onun yerine kitap okuma challenge yapacağım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Abone olup like atıp videomu beğenmeyi unutmayın. Goodbye. See you.